Anne.
Lucky'nin annesi.
Merhaba. Bugün Dorian'la ben Lucky ve Minimi'yi bekliyoruz. Bizi görmeye uçakla Türkiye'ye geliyorlar. İşte oradalar, geliyorlar. Lucky! Minimi!
Maria, merhaba. Aa, bununla ne yapacaksın?
<laughs> Ay merhaba Lucky. Banyo yapacaktık. Açmamıza yardım eder misin? Bize yardım edeceğini düşündük.
Hipidi hipidi hop tabii. Ne yapmam gerekiyor? Ay.
Ayaklarını aç.
Bir. Bu da iki.
Şimdi ters çevir. Şimdi içine atla.
Bir, iki, üç. Lucky atlıyor. <laughs> Aa, açıldı. Epey derin. Harika. <laughs> Oy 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 oy. <laughs>
<laughs> Beğendin mi? Sen her şeyi beğenirsin, değil mi Dorian?
Ha ha. Vay be. Bu da ne? Şapka mı? Yoksa tava mı?
Bu maşrapa, atla hadi.
Hopidi hopidi hop. <laughs>
Ve o da açıldı.
Aa! Büyük bir kova, küçük bir maşrapa, kocaman bir küvet. <laughs>
<laughs> Hop atla. Hadi gidip küveti ılık suyla dolduralım. Dur Dorian, sakın uyuma. Banyo yaptıktan sonra uyuyacaksın. Duş başlığını takalım.
Bu arada da Lucky tıpayı kapatacak. Bir, iki, üç, dört, bitti.
Hadi seni soyalım. Su ılık. Hoşuna gitti mi?
Maria, işte Dorian'ın havlusu. Onu buraya koyabilirsin.
Mini küvetinde o kadar rahat ki. Bize beş dakika daha ver. Beş dakika.
Beş, dört, üç, iki, bir. Artık çıkalım.
Kurulanalım kuru kuru. Şimdi ısınacağız.
Aha, bebekleri yıkamak zor değilmiş. Sıra sende Minimi. Minimi, oynuyor musun? Aferin. Artık banyo zamanı. Oh, oh, hop bir hop, bak Minimi, küvet. Bu da havlu. Hop. Suyu açalım. <laughs> Su. Banyo zamanı. Dikkatlice içine gir. <laughs> Hadi seni yıkayalım. Suyla tabii. Gözleri yıkayalım. Burnunu temizleyelim. Kulakları yıkayalım. Ve karnını. Minimi banyo yapmayı seviyor. Şimdi seni kurutalım. Minimi'yi saralım. İşte böyle. Havlu yumuşacık. Ve hop. Maria! Maria bak, Minimi'yi yıkadım. Ve onu havluya sardım.
<laughs> Artık iki temiz bebeğimiz var. Şimdi oynayalım. Lucky, hemen üstünü değiştirip uyumalısın. Dorian biraz daha oynayacak. Sonra size neler anlatacağımızı düşüneceğiz. Lucky'nin annesinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.